Sarıçam Belediye Başkanı ve Çukurova Belediyeler Birliği Başkanı Sayın Bilal Uludağ, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
UNDP İstanbul Bölgesel Merkezi Program Yöneticisi Sayın Bilyana Tsvetovska Gugoska, hoş geldiniz. Konuşmacılarımıza da bugün bizle birlikte oldukları için tekrar teşekkür ediyorum. Bilal Bey, sizle başlayalım dilerseniz. Çukurova bölgesi için özellikle yerel yönetimlerin bölgesel işbirliği ve dayanışma içerisinde hareket etmesine de öncülük ediyor Bilal Bey, kendi rolünden de ötürü. Bilal Bey, kırsalda dijitalleşmenin önündeki en önemli engelleri siz nasıl deneyimliyorsunuz ve özellikle kadınlar ve gençler açısından hangi zorluklar öne çıkıyor?
Herkese merhabalar. Özellikle kırsaldaki dijitalleşmenin de en önemli engeli hala altyapı ve erişim eşitsizlikleri, internet bağlantısının kalitesi, cihazlara erişim ve dijital okuryazarlıklardaki yaşanan eksiklikler hala ön planda gözüküyor. Sosyal açıdan ise özellikle kadınlar ve gençler için eğitim fırsat eşitsizlikleri bulunmakta. Kadınlar hane içi sorumlulukları nedeniyle teknolojiye yeteri kadar zaman ayıramıyor. Gençler ise eğitimdeki fırsat eşitsizliği nedeniyle dijitallere yeteri kadar ulaşmakta, diğer gençlerle oranla daha az imkan bulabiliyor. Dijitalleşme yalnızca altyapı meselesi değil, aynı zamanda bilinç, güven, beceri geliştirme süreci. Bu nedenle sadece internet erişimi sağlamak yetmiyor. Bilinçli ve güvenli ortam oluştuktan sonra sosyal ve toplumsal bariyerleri kaldırmak gerekiyor. Biz bunu Sarıçam'da deneyimledik ve kırsaldaki kadınların girişimcilik potansiyeli dijital araçlarla birleştiğinde büyük bir etki ve potansiyel yarattığını yaşayarak gördük.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kalkınma da dahil olmak üzere dijital dönüşümü yönlendirme rollerini bize biraz açıklayabilir misiniz? Sunumu
What does this mean? That we take care of the people and their needs, but also safety.
Biz Sarıçam'da Küçük Ticaret Merkezi'ni hayata geçirdik. Burada çocuklar kodlama ve robotik öğreniyor. Kadınlar dijital pazarlama ile ürünlerini çevrim içi satabilmeyi öğreniyorlar. Çiftçiler de akıllı tarım uygulamalarıyla tanışıyorlar. Bu merkez kırsalda dijital kapsayıcının somut bir örneği oldu. Kadınlar ürünlerini e-ticaret platformunda satabilmesi, genç Sarıçam'da Kültürel Ticaret Merkezimizin uygulamasında süreçle ilgili kadınların, gençlerin ve çiftçilerimizin bu süreçteki yaşadıkları ve artı değer olarak kazandıkları örnek bir süreç yaşandı. Çünkü her köyün kendine göre öncelikleri bulunmakta. İkinci olarak yerel yönetimin, özel sektörün ve uluslararası kuruluşların işbirliği gerekiyor. Üçüncü olarak da sürdürülebilir eğitim programları. Yani bir kere eğitim yapıp sonra arkası gelmediği zaman bunun artı değeri yeteri kadar olmuyor. Bu nedenle bu konuda Çukurova Belediye Birliği olarak da dijital köyler ağı kurmayı planlıyoruz. Böylece bilgi, deneyim ve iyi uygulama paylaşımlarını tüm bölgeye yaymayı hedefliyoruz. Biz bu dijital merkezimizle Çukurova bölgesinde gerçekten iyi uygulamanın örneğini burada Adana'da sergileme imkanı bulduk. Bu vesileyle UNDP Trendyol'a da bir kez daha huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum.
Have to take into consideration all these geographic, social, and gender challenges so that we make sure that no one is left behind. I know that there was a survey in Turkey and 40% of rural residents, which is going through a very difficult period of war, we supported the going to school. So everything is now digitalized. But
soru varsa alabilirim.
Merhaba Bilal Bey, nasılsınız? Faik Uyanık, UNDP Ankara'dan.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, hoş geldiniz İstanbul'a.
Nasılsınız, iyisiniz? Hoş bulduk, sağ olun. Çok teşekkür.
Ağzınıza sağlık, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok teşekkürler, sağ olun.
Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak Muski bünyesinin atık su akıtma tesisini gerçekleştiriyoruz. Tamamını yakarak bertaraf ediyoruz. Açığa çıkan bir ürünümüz var. Buna biz kül diye ifade ediyoruz. Kül diye nitelendiriyoruz. Bunun da %8, %10 yaktığımız çamur kapasitesine bağlı olarak değişen bir malzeme. Şöyle gördüğünüz toz var.
Herhangi bir sorun olmuyor katılımlarda.
Kapsamında yani vizyon aşamasını almaya yardımcı olması için çalışmalar.
O Doğan Haber Ajansı.